İyi günler, iyi haftalar sevgili habererk takipçileri ve okurları. Bugünkü sohbetimizin başlığı bir dönem Türk askeri, Türk Silahlı Kuvvetleri C H P'nin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin sopası gibiydi. Kendi yapamadıkları, muhafazakar, dindar, milliyetçi seçmene kendi yapamadıkları, yaptırmak istedikleri her şeyi asker eliyle yaptırma alışkanlığını gerek darbeyle, gerek postmodern darbeyle, gerek tehditlerle, uyarılarla, briefinglerle, özel operasyonlarla e, bunu yapma alışkanlığındaydılar. Bunun haricinde ise yine Avrupa Birliği sopasıyla, yine Türkiye'de milletin değerleriyle çatışan bir takım e, şeyleri Türkiye'ye kabul ettirmişlerdi, kabul ettirmeye çalışıyorlardı. İstanbul Sözleşmesi de bunun bir örneğidir. İstanbul Sözleşmesi kadını koruyan maddeler içeren bir e, sözleşme hiç kuşkusuz ama içinde milletin değerini, kültürlerini, terörüsünü dejenere eden, yok eden, aile mefhumuna çok büyük darbe vuran e, bir sözleşme olduğunu da görmek zorundayız. Şimdi diyeceksiniz ki Sayın Başkanım, işte Sayın Gazeteci İsmail Türk, nereden çıktı şimdi bu C H P düşmanlığı? İşte C H P'nin gündemde C H P mi var? Evet, C H P düşmanlığı yok. C H P'ye oy verdik İmamoğlu'na. Efendim, her ne kadar pişman olsak da e, demokrasi ve hukukun gelmesi için herkes gibi biz de bir taraf belirttik ama e, bazı şeyleri unutmak, ha, balık hafızalı olmak da iyi değil. Bunları size hatırlatmak, sizinle paylaşmak istiyorum sevgili dostlar. Şimdi şöyle düşünün. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne evladını ölme uğruna askere gönderen anne kışlaya başörtüsüyle giremiyordu. Kara peçeli, çarşaflı bir anneden bahsetmiyorum. O bile girmeli de. Normal başörtüsülü bir anne oğlunu ziyarete gidip efendim kışlaya giremiyordu. Ama o oğlu bu ülke için ölüyordu, öldürüyordu, şehit oluyordu. Bu, bu çok derin milleti yaralayan hususlardan bir tanesiydi. Başka çok örnekler var. Düşünün, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, ordusunun ordu evlerine, ordu evlerinde yapılan düğünlere, eğer bir akrabanız, asker akrabanızın düğününe gitmek istiyorsanız başörtünüzle, sakalınızla oralara giremiyordunuz. Şimdi bunları size niye hatırlatıyorum? Bugün C H P'nin çok şikayet ettiği, aslında varlığını borçlu olduğu Adalet ve Kalkınma Partisi nezdinde siyasal İslamcıların iktidara gelmesini sağlayan bunlardı. Bu yanlışlardı.
Bu dayatmalar, bu hakaretlerdi. Bunu hatırlayalım istiyorum. Çünkü bu çok önemli. Hala tahte, tahterevalli siyasetiyle bir ucunda C H P, bir ucunda sistem kimi istiyorsa o, bugün siyasal İslamcılar, bu tahterevalli siyasetinin Türkiye'de devamını sağlayan hem vallahi hem billahi Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Bu zihniyettir. Bu başka isimlere bürünebilir zaman zaman, bölünür, başka bir takım maskelere bölünebilir. Ama Türkiye'de zihniyet bir tahterevalli siyaseti üzerinden yürütülmektedir. Koalisyonlar da böyle yürütülmektedir. Parlamenter sistem de böyle yürütülmüştür. Bugün başkanlık sistemi de böyle yürütülmektedir. Şimdi bütün bunları konuşurken, şimdi Türkiye'nin seçkinci sınıfı biliyorsunuz devletin kendilerini sahibi addeden C H P'liler. Çünkü biz bu devleti kurduk. İşte Atatürk'ün partisi, e, o dolayısıyla bunun biz sahibiyiz diyerek Türkiye'nin ilk yıllardan itibaren kaymağını yiyen tabaka bunlardı. Bunu nereden çıkardın İsmail Türk derseniz, bakın siyasal İslamcılardan önce Türkiye'nin en iyi ve en güzel şehir ve semtleri C H P'lilerin elindeydi. Bugün Kadıköy'den aşağı yukarı Maltepe'ye kadar sahil bandı, bakın C H P diktatöryasının, bürokratik diktatöryanın elindedir. Arsalarıyla, değerli binalarıyla. Mutlaka bürokratik genel müdür, müsteşar, müşteri yardımcısı vesaire vesaire vesaire. Buralarda. Etiler, Ulus buralarda. Böyle Boğaz, Yalılar vesaire. Sonra siyasal İslamcılar geldi. E, haklı olarak bu ülke sizinse bizim de dediler ve biz de sizden, sizin gibi bu ülkenin kaymağını yiyeceğiz dediler. Belki yolsuzluk yoluyla yaptılar. Hızlandırılmış bir şekilde aynı onlar gibi e, bir takım haklara sahip oldular. Bugün siyasal İslamcıların İstanbul Belediyesi'nin eliyle Kiptaş'ın yaptığı lüks semtlerdeki dairelere baktığınızda dün maaşına bile muhtaç, maaşının bile yetmediği insanların iki üç trilyonluk dairelerde oturduğunu görebilirsiniz. Bunların hiçbiri sevgili dostlar asla iftira değildir. Evet, yani bu memlekette en çok ezilen, bu milli hasıladan pay alamayan kesim Türk milliyetçileri, ülkücülerdir. Bunun da tek sebebi C H P ve A K P veya siyasal, siyasal İslamcılar değil, bizzat M H P'yi yanlış yöneten veya M H P'yi sadece bir bedava asker ocağı görüp milis kuvvet şeklinde değerlendiren e, bir siyasi anlayışın M H P'yi yönetmesi yüzündendir. O yüzden ülkücüler e, holding sahibi değildir. Büyük esnaf olamamışlardır. Hep ya asker ya polis, yani bu memleket için ölmeye gidecek, açlıktan birazcık sizi kurtaracak maaşlı işlere mahkum etmektir.
Bunları konuştuğumuz zaman e, bilmiyorum e, e, bir siyasi partiye muhalefet yaptığımı mı düşünerek dinliyorsunuz? Bütün samimiyetimle söylüyorum ki kendime hiçbir siyasi partiyi yakın görmüyorum. Bütün siyasi partiler bana aynı yakınlıkta ve aynı uzaklıktadır. Memleketimiz için güzel iş yapan siyasi partilere alkış vururum. Kötü şeyler yapanları da eleştirir ve yererim. Konuya ben aslen böyle bakıyorum. Onun için siyasi taassubiyetlerden kurtararak biz Türkiye'de Jakoben anlayışın, diktatörlük anlayışının temeli Cumhuriyet Halk Partililer tarafından oluşturulmuştur. Dayatmalar, millete şantajlar bu yüzden oluşturulmuştur. İşte bu yüzden bu milletin çocuklarını askere, ölmek uğruna askere alıp analarını e, ordu evlerine, kışlalara sokmazsanız bu millet Ergenekon operasyonlarına, FETÖ'nün yaptığı o haksız operasyonlara karşı sessiz kalmıştır. Bu acı tespiti, bu acı öz eleştiriyi görmek ve yapmak, konuşmak zorundayız. E, bu konuda konuşulacak, düşünüp sorgulayacak, arızaların nerelerden geldiğini, ne şekilde oluşturulduğunu anlamak için bence çok gereklidir. Evet, sorgulama, araştırma ve yanlışlara karşı çıkma anlayışımızla Habererk nokta com ve İsmail Türk YouTube kanalı Habererk T V sizlerin emrindedir. Lütfen YouTube kanalımıza abone olun, bu videolarımızı paylaşın. Saygılar ve sevgiler sunarım.